Ulan düşünsene şimdi bir kız arkadaşım Nazlı bir geliyormuş.
Merhaba Furkan, ben geldim. Ne yapıyorsun görüşmeyeli?
Lan kız sen nereden çıktın? Biz senden ayrılmamış mıydık? Sen hangi ara geldin buraya? Ben sadece içinden bir zaman hayal etmiştim.
Merak etme Furkan. Biz evleniyoruz da Kutay'la, ondan sana bir düğün davetiyesi dağıtmaya geldim.
Vay Nazlı, demek evleniyorsun ha. Hayırlı olsun. Ne diyelim şimdi? İnşallah tez zamanda iki çocuğun olur. Amin.
Amin inşallah, amin.
Ulan bu korku filmi de amma güzelmiş ha. Bayağı bir izledim. Ulan düşünsene şimdi tam izlerken babam bir bağırıyormuş. Hadi oğlum kalk kalk, saat geç oldu diye. Vallahi ne güzel oldu ha. Şimdi böyle. Semih neredesin lan sen yine? Yine korku filmi mi bakıyorsun? Ulan bu çocuk böyle öldürecek ya. Ulan Dijitürk aldık. Dijitürk'ten maşallah. Geçen gün fatura geldi. Bunun yüzünden 2000 lira fatura ödedim ya. Oğlum kapat şunu. Lan it herif. Bu saatte bir televizyon mu bakılır? Sen kafayı mı yedin lan? Demek bu yüzden bu faturalar yüksek geliyor. Vay çakal vay. Ulan oğlum bir dahakine fatura gelsin seni ödetmezsem adiyim ha. Ulan bu Dijitürk'ü de iptal ettireceğim lan, lanet olsun oğlum yine ya. Bir maç bakam diye aldım. Anasını unutuyor bu ya. Ya baba sus bu ya. 2 dakika bakmışım şurada. Lan yürü git, sen kimi kandırıyorsun? Gece tuvalete diye bir çıktım. Ya, uyuyordum, tuvalete çıktım. Senin sesini duydum lan. Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Senin sesini duydum da geldim buraya.
Ne yapayım?
Ne yapayım mi? Bak şu terbiyesize ya. Oğlum o faturaları sen ödemiyorsun, ben ödüyorum. Çabuk git yatağına. Yarın okula gideceksin. Ya baba iyi ki bir korku filmi heyecanım vardı. Onu da kaçırdın gece gece ya. Neyse gidip ben yatıyorum ben ya. Sen ne yap bak filmini.
Vallahi kanka ben hayatımda bu kadar eğlenmemiştim ha. Kanka bir dahakine böyle disco yapalım mı lan?
Eğleniriz kanka. Ayıp ediyorsun. Biz o iş bizde. Ulan düşünsene şimdi babam bir beni arıyormuş. Çabuk gel lan buraya diyormuş. Bir de geç oldu ya, ondan da oğlu arayabilir. Lan oğlum sen bu saate kadar niye gelmiyorsun lan eve? Saat gece olmuş, gecenin ikisi. Sen ne yapıyorsun lan bu saate kadar? Sen eve gel, ben senin bir güzel halledeyim. Ya tamam baba geliyorum ya.
Kanka sana da ayıp oldu, kusura bakma. Biliyorsun yani benim babam böyle.
Ya kanka sıkıntı değil, ne olacak? Neyse hadi görüşürüz. Beni de merak ederler şimdi. Eve gidince beni ara daha sonra. Konuşalım.
Tamam kanka, hadi görüşürüz. Lan hayırsız, sen bu saate kadar neredesin? Oğlum ben sana akşam 8'de söyledim. Akşam 8'de bir gittin. Gece saat olmuş 2. Oğlum sen ne yapıyordun lan?
Seni hiç alakadar etmez.
Seni hiç alakadar etmez mi? Bak şu terbiyesiz ya. Oğlum sen nereden öğreniyorsun bu kelimeleri?
Ya baba tamam. Tamam baba. Özür dilerim baba, bir anda ağzımdan çıktı. Kusura bakma. Kankamla diskoya gittik de. O yüzden yani baba yanlış anlamazsan.
Ne diskosu lan bu saate kadar? Manyak mısın oğlum sen? Hadi saat 9, akşam 9'da gelsen anlarız da oğlum. Lan saat 2.30'a doğru anca geldin lan sen. Hayırdır oğlum, sen neredesin ya? Ya baba eğlendik geldik işte ya.
Hadi oğlum hadi. Allah kazanırım. Hadi hadi oğlum. Hadi hadi hadi. Hadi oğlum az kaldı hadi. Ulan oyun da güzelmiş ha. Hadi hadi. Az kazanıyorum hadi. Ulan düşünsene şimdi babam birden bir geliyormuş tam oyun sırasında. Ya. Oğlum kalk çabuk, yatağın başından gidiyormuş. Ya kalk masanın başından gidiyormuş. Allah. Güzel oldu. Hadi yapabilirim hadi. Allah. Ulan şimdi babam bir geliyormuş. Allah. Ha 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 ha. Ulan dedemle hem de 2 saattir oynuyor. Aman ya. Ulan babam şimdi bir gün 15 saattir ne oynadığımı öğrenirse var ya babam beni gebertir ha. Hadi oğlum hadi.
Bak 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 bak. Demek sen 15 saattir bilgisayarın başındasın ha? Oğlum ben seni gösteririm şimdi. Terbiyesiz seni. O bilgisayarı kırıp kırıp atacağım. Yarın sana bilgisayar bilgisayar yok lan. Git kendin çalış, kendine al bilgisayarı. Şuna bak ya. Ben buna ders çalışsın diye bilgisayar aldım. Çocuk ne yapıyor ya bilgisayarla? Oğlum sen kafamı mı buluyorsun benimle la? Allah Allah. Ya baba niye öyle diyorsun şimdi ya? Ne güzel oyun oynadık burada. Senin yüzünden oyunu da kapattım. Türk geldin diye. Oğlum yeter artık, artık yeter artık ya. Oğlum 15 saat az mı ya? Kapat şu bilgisayarı, yat, yat oğlum ya. Vallahi billahi ya. Oğlum yarın senin işin var, hadi ya oğlum ya.
Tamam baba, yatıyorum. Of ya, şu oyunu bir oynayamadık anasını satayım. Ulan dünkü oyundan sonra amma yorulmuşum ha. Uyuduk sonra uyandık ha. Ulan saate bak. Saat de 10.30. Oğlum ne ara bu kadar zaman geçiyor ya. Ulan düşünsene şimdi. Babam bir geliyormuş. Sabah köründe. Başka bir siniri kursunu benden çıkarıyormuş. Vallahi güzel olurdu ha.
Lan tembel teneke seni. Sen ne yapıyorsun lan bu saate kadar? Kalk çabuk. Allah Allah. Delirtme adamı.
Ulan ne oluyor ya? Allah Allah. Ulan ben böyle olacağını hiç hayal etmemiştim ha.
Ya hala da cevap veriyor bir de ya. Oğlum sen manyak mısın lan? Kalk çabuk. Yataktan. Allah Allah.
Ya iyi ki bir yaz tatiline girdik ya. Ya yaz tatilini bari rahat bırakın beni, bir salın ya. Bu nedir arkadaş? Şöyle bir oyun oynayayım diyorum. Hemen giriyorsunuz ya. Allah hayret bir şey ya.